Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir salçalı makarna tarifi paylaşacağım. Oldukça pratik ve lezzetli. Öncelikle ilk kez mutfağa giren arkadaşlar için en ince ayrıntısına kadar püf noktalarıyla anlatmaya özen göstereceğim. Özellikle bu tarif baharatla salçanın, biraz da domates sosu ekleyeceğim. Birleşmesiyle oluşan harika bir makarna türüdür. Buyurun hemen siz de hazırsanız malzemelere geçebiliriz. Öncelikle bir paket makarna kullanacağız. Spagetti de olur. İstediğiniz türde makarna tercihi tamamen size kalmış bir şey. 2 diş sarımsak kullanacağım. Baharat olarak karabiber, fesleğen kullanacağım. Siz hangi baharatı seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağım var. 4 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. Dolu dolu 1 yemek kaşığı salçam var. Yeterince tuz. 2 tane de domates rendesi, yani püre haline getirmemiz gerekiyor bu şekilde. Buyurun hemen siz de hazırsanız mutfağa gidebiliriz. Evet, haşlama suyunu tencereye aldık. Haşlayacağımız tencereye suyu ilave edin. Yaklaşık 1 litre su ilavesi yaparsanız bizim için yeterlidir. Şimdi bu su kaynamaya başlayınca içerisine sıvı yağ damlatacağız. Ve yeterince tuzu da ben göz kararı ilave ediyorum. Lütfen yoğun bir tuz kullanmayın. Tuzlu olmaması bizim için daha önemli. Şimdi bu şekilde yapmamızın nedeni makarnanın hem birbirine yapışmadan iyi bir şekilde haşlanmasını hem de dağılmamasını sağlayacaktır. Şimdi kaynayan suyun içerisine bir paket makarnamızı ilave edelim. Ardından ne yapıyoruz? Şu şekilde karıştıralım. Makarnalarımızın haşlanma şekline gelinceye kadar tabii ki onu da göstereceğim. Kaynamasını sağlayalım. Makarnamız burada haşlanırken bir 5 dakika sonra falan biz sosunu yapmaya başlayabiliriz. Karıştıralım. Alt üst yapalım ki bu daha rahat pişmesini sağlayacaktır. İlk yapan arkadaşlar için özellikle bunları detaylı bir şekilde göstermek zorundayız. Evet, makarnamız bakın burada haşlanıyor. Ocağımın arka tarafına aldım. Bu burada haşlanırken biz başka bir tavada sosunu yavaş yavaş hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle 1 yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Ardından 4 yemek kaşığı zeytinyağım vardı. Onu ilave ediyorum. Beraberce iyice erisin tereyağım, zeytinyağım içerisinde. Hatta şu şekilde biraz çevireyim, kolaylaştırayım.
Evet, şu şekilde çevirerek tereyağımın erimesini sağlıyorum. Yağım iyice eridi. Ardından domates salçamı ilave ediyorum. Kaşık yardımıyla ne yapacağım? Ezerek yağın içerisinde pişireceğim. Ama burada dikkat etmeniz gereken husus salçayı yakmamak. Bunun için de altını kısalım. Çok yüksek ateş olmasın. Dikkatlice ezerek arada şu şekilde tavanın kenarına koyun ki kaşıktaki de yağın içerisine tamamen insin ve hepsini bu şekilde bir 3-4 dakika pişirelim. Salçamız. Bu esnada ne demiştik? 2 diş sarımsak. Siz sevmiyorsanız katmak zorunda değilsiniz ama muhteşem bir lezzet çıkacak en sonunda. Evet, iyice karıştırıyorum. Artık salçam da kıvamına geldi. 5 dakika bu şekilde çevirmeniz yeterlidir. Hem salçanız yanmamış olacaktır, hem de bu şekilde pişirseniz lezzeti daha çok artıyor. Bu en önemli püf noktalarından biridir. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın salça ne kadar pişirmiş de olsak hafif hafif topaklanmış bir halde, değil mi? Bunu biraz çözeltmemiz lazım. Bunun için domates püremi ilave ediyorum. Hem daha bir lezzet verecektir, hem de salçayı ayrıştırmada kullanacağım. İyice karıştırıyorum. Hatta ocağımın altında açayım. Bu şekilde biraz da domatesle beraber, püreyle beraber pişireceğim. Bu 3-4 dakikalık bir pişirme süresidir. Ocağınızın ısısına bağlı. Kaynamaya başladığında, bakın tışır tışır etmeye başladığında çevirin. Tamamen salçanın pürüzsüz bir hal almasını sağlayacaktır. Evet, sosumuz gayet güzel. Ne yapacağım? Çok az bir tuz ilavesi yapacağım. Lütfen makarnada da tuz kullandık. Çok tuzlu olmamasına özen gösterin. Ben kendi göz kararınca kattığım için tuz oranını bilebiliyorum.
Evet, istediğimiz sos bu. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen karabiber ve fesleğeni ilave ediyorum. Siz dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Onu da iyice homojenize olana kadar çeviriyorum. Bir taraftan da makarnamı kontrol edeceğim. Tamamen artık suyunu çekti, bakın. Makarnayı süzdüreceğiz. Süzgece aldığımızda lütfen soğuk su ilavesi yapmıyoruz. Soğuk su ilavesi yaparsak makarnamız sosunu tamamen çekmeyecektir. Lütfen süzdürüp iyice suyunu o şekilde sosla buluşturuyoruz. Ne yapıyorum? Benim makarnam tamamen suyunu çekti. Hatta suyunu bile hiç ziyan etmedim. Çünkü ölçülü koymuştum. Bütün protein besin öğesi içerisinde. Evet, ocağımın altını açtım. Bu şekilde lütfen kapatmadan sosu iyice çektirelim. Harika görünüyor. Evet. Her tarafına sosu yedirelim. İyice çekmesini sağlayalım. Kapağını kapatıp birkaç dakika dinlendikten sonra salçalı makarnamız servise hazırdır. Bakın son hal bu şekilde. Oldukça da lezzetli görünüyor. Evet, salçalı makarnamız hazır. Bakın harika bir lezzet. Yakından biraz daha alabilirsek. Muhteşem olmuş, ben tadına baktım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun üzerine parmesan peyniri ekleyip fırında da hazırlayabilirsiniz. Oldukça lezzetli oluyor. Ben bu şekilde severek evde de hepimizin tükettiği farklı bir tat. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.